Evet gençler, sarmal testimize başlıyoruz. Sarmal testin ne olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. En son işlediğimiz ünite tarım hayvancılık ve önce, önceki işlediğimiz ünitelerin sorularından oluşan testlerden oluşan bir test diyoruz sarmal test için. İlk sorumuz şöyle. Aşağıdaki haritada bazı kent merkezleri verilmiştir. Balıkesir, Bilecik, Antalya, Bayburt. Buna göre kent merkezleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bilecik ve Antalya'nın yerel saatleri aynıdır. Unutma, aynı boylam üzerindeki farklı noktaların yerel saatleri aynı olur. Doğru. Balıkesir ile Bayburt arasındaki yerel saat farkı Balıkesir, Bayburt. Bilecik ile Bayburt arasındaki yerel saat farkından fazladır. Evet, çünkü Balıkesir, Bayburt doğu batı yönünde mesafesi daha geniş. Bu ifade de doğru gençler. Yıl boyunca yerel saat ile ulusal saat arasındaki en az fark Bayburt'ta. Türkiye'nin ulusal saati kırk beş doğu meridyen olduğu için kırk beş doğu meridyenine yakın olan Bayburt'un yerel saati ile Türkiye'nin ortak saati arasındaki zaman farkı en azdır. Doğru. En azdır değil mi? Evet. Azdır. Doğru. Antalya'nın çizgisel hızı Bayburt'tan fazladır. Çizgisel hız dediğimizi şöyle düşünebilirsiniz. Görsel koymamışım. Dünyamız ekvatorda hızlı, kutuplarda yavaş. Yani dünyamız ekvatorda tavşan, kutuplarda kaplumbağa. Böyle düşünebilirsin. E peki Antalya, Antalya ekvatora yakın, yani kaplumbağa, pardon. Antalya ekvatora yakın, demek ki tavşan. Hmm. Evet, bu durumda Antalya'nın çizgisel hızı daha fazla. Yıl boyunca Bilecik güneş ışınlarını diğer merkezlerden daha büyük açı ile alır. Yanlış, unutma. Ülkemizin güneyinde olan yerler güneş ışınlarını daha büyük açı ile alırlar. Çünkü güneş ışınlarının dik geldiği yer dönenceler arası olduğu için yengeç dönencesine en yakın olan yerler ülkemizin en güneyinde olan yerlerdir. Dolayısıyla cevabımız, cevabımız e, evet E seçeneği olur. Çünkü güneş ışınlarının büyük açı ile geldiği yer Antalya, Bilecik değil diyoruz ve geçiyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'nin yarımada olmasının sonucu değildir? Deniz sınırının daha fazla olması, akarsu boylarının kısa olması, yükseltinin fazla olması. Bakalım.
Deniz sınırının daha fazla olması ile yarımada olması arasında bir ilişki var mı? Evet. Çünkü biz iki yarım adadan oluşan bir ülkeyiz. Bu durumda deniz sınırlarımız, kıyılarımız daha fazla olacak. Ö S Y M bu ifadeyi kullandı. Onun için ben de öncüllere aldım gençler. Akarsu boyları kısadır. Çünkü Türkiye iki yarım adadan oluştuğu için yani nehirler hemen denize ulaşabilirler. Fakat yükselti ile yükselti ile yarımada arasında bir bağlantı yok. Onun için yalnız üç, cevabımız C seçeneği olur. Aşağıdaki göl türlerinden hangisinin Bolu ilimizde daha yaygın olması beklenir? Bolu hangi bölgemizde? Karadeniz. Karadeniz bölgesinde daha çok hangi tür göller olur? Heyelanlar fazla olduğu için heyelan set gölleri olur. Cevabımız da hangisinde heyelan? Evet, D seçeneğinde. Türkiye'de tektonik göller bakın Tuz Gölü civarı ile Marmara Denizi'nin güneyi ve doğusunda yaygındır. Karstik göller Batı Toroslar'da yaygındır. Alüvyal set gölleri eğimin azaldığı Ege bölgesinde yaygındır. Bir de Ankara civarında. Heyelan set gölleri heyelanların fazla olduğu Karadeniz'de yaygındır. Buzul gölleri özellikle Doğu Karadeniz ve Hakkari civarında yaygındır. Kıyı set gölleri kıyının sığ yani kıyının derin olmadığı Samsun, Adana, İstanbul ve Ege kıyılarında yaygındır. Hocam alüvyal set gölleri de Ege, alüvyal set gölleri Ege bölgesinde, kıyıda değil. Ama kıyı set göllerini sen, kıyı set göllerini Ege kıyılarında görebilirsin. Kıyı hemen derinleşmediği için. Tamam. Peki volkanik göller ve volkanik set göllerinin de biz daha çok Doğu Anadolu'da yaygınlaştığını göreceğiz. İşte bence bu güzel bir çalışma oldu. Yani hangi tür göl nerelerde yoğunlaşmış tüm haritaları sizinle paylaştım. on numara bir öğrenme gerçekleşmiştir diye düşünüyorum ve devam ediyorum. Yukarıdakilerden hangisi Türkiye'deki akarsuların genel özellikleri arasında değildir? Genelde rejimleri düzensizdir, aşındırma güçleri azdır, denge profilinden uzaktır. Ne demek hocam rejim? Rejim şu, akarsuyun yıl içerisindeki seviye değişimidir. Seviye değişimi. Türkiye akarsularının seviyeleri genel itibariyle çok değişir. Neden? Çünkü Türkiye'nin yağış rejimi düzensizdir. Onun için bu ifade doğru. Biz yanlış arıyoruz. Akarsularımız ile ilgili yanlış ifadeyi arıyoruz.
Aşındırma güçleri az değil fazla. Çünkü Türkiye genç bir arazi yapısına sahip. Yani yüksek ki fizik haritadan da görüyoruz bunu. Yüksek olduğu için nehirlerimiz hızlı akar. Hızlı akarsa akarsular aşındırırlar diyoruz. Denge profiline uzaktır Türkiye akarsuları, doğru. Çünkü Türkiye genç bir ülke. Dolayısıyla akarsularımızın özelliklerinden değildir dediği için yalnız iki doğru. Akarsularımızın genel özellikleri sorulur gençler. Boyları kısadır. Ee, akarsularımızın rejimleri genelde düzensizdir. Debileri düşüktür. Yani taşıdığı su miktarları düşüktür akarsularımızın. Denge profiline uzaktırlar gibi özellikleri sayabiliriz. Akarsu ve döküldüğü yer eşleştirmesi çok soruluyor. Daha önceki testlerde Hazar Gölü'ne dökülen akarsuların hikayesini yapmıştım. Karadeniz'e dökülen akarsuların hikayesini yaptım. Bu soruda da hadi Ege Denizi'ne dökülen akarsuların hikayelerini tekrarlayalım. Kaldı ki akarsular kısmında zaten bu akarsuların tamamının hikayesini ayrıntılı anlattım gençler. Evet, Ege Denizi'ne dökülen nehirler Ergene, Meriç, Ergene Meriç'in kolu bu arada, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes. Hikaye şu: Temel ve Dursun Trakya'da bir ergenin Meriç Nehri kıyısında pirinç yedikten sonra bakır bardakta çay içtiğini ve arkadaşları Edis, Küçük ve Büyük Menderes ile birlikte Mercedes marka otomobille binip Ege Denizi'ne uçtuğunu görmüşler. Ege Denizi'ne dökülen nehirler. Trakya'da bir ergen ne yaptı? Meriç Nehri kıyısında pirinç yedi. Bakır bardaktaki çayı içti. Arkadaşları Edis şarkıcı, Edis, Büyük Menderes, Küçük Menderes. Evet, bindiler Mercedes marka otomobile. Hop, nereye? Ege Denizi'ne uçtular. Vahim, yapacak bir şey yok. Akdeniz'e dökülen akarsuların hikayesi var. Anlattım ama başka soruda tekrar edebilirim diyorum ve geçiyorum. Gezdiği yerlerde yer altında kireç taşı gibi eriyebilen kayaçların zamanla boşluklar meydana getirmesi ve bu boşlukların tavanlarının çökmesiyle oluşan karstik yer şekillerinin varlığından bahseden bir öğrenci. Ha, ne bu? Obruk. Obruk. Geniş, doğal kuyu. Evet, öğrenci yukarıdaki haritada numaralı yerlerden hangisine gitmiştir? E tabii ki obruk denince Tuz Gölü'nün güneyi gençler. Bakın şurası. İşte obruğumuz. Cevabımız da iki numara olur. Bence güzel soru olmuş. Devam.
Yetişme döneminde yağış ve sulama, olgunlaşma döneminde sıcaklık ve kuraklık ister. Cumhuriyet dönemi tarım ürünüdür. Üretimde İç Anadolu önde gelir. Bazı özellikleri verilen bu tarım ürünü hangisi demiş. Ayçiçeği, pirinç, buğday, şeker pancarı, pamuk. Bakalım. Şimdi üretimde İç Anadolu öndeymiş. Cumhuriyet dönemi bitkisiymiş. Bak önemli ipuçları bunlar. Ayçiçeği, şeker pancarı, çay, Cumhuriyet dönemi bitkileri. Tamam. E peki hocam bu sorunun cevabı hangisi? İç Anadolu üretimde önde dediği için şeker pancarı. Eğer Trakya üretimde önde deseydi ayçiçeği olabilirdi. Çünkü yetişme şartları ikisinin de çok benzer gençler. Tarım ürünlerinde her bir tarım ürününe üç soru soruyoruz. Yetişme şartları neler? En çok yetiştiği yerler nereleri ve nerelerde yetişmez? Bu üç sorunun cevabını vermeden diğer soruya geçme. Tamam. Ama hocam nasıl bu? Kopya çek. Yeter ki onların cevabını hallet. Yani zihinde olayı bitir. Tamam. Ya yani geçtim ama şu sorunun şu seçeneğinde aklımda bir şüphe var. Yani tam oturmadı. İçim rahat değil. İşte için rahat olmasın. İçin rahat olmaz ise sağlam öğrenirsin. Garanticisindir sen. Tamam. Geçiyorum. Aşağıdaki alanların hangisi kom, ağıl ve oba gibi köy altı yerleşmeler için uygun değildir? Yani geçici köy altı yerleşmeleri bunlar. Kom, ağıl, oba. Özellikle Doğu Anadolu'da, özellikle Toroslar'da, ağıl ise yayla, kom, oba olan her yerde olabilir. Yüksek yerlerde olacak. Yani kom, ağıl ve oba için uygun olmayan bir yer, yüksek olmayan bir yerdir. Alçak yerlere bakacağız. Bakalım Mersin Bolkar Dağları. E tabii ki yüksek. Uygun. Antalya Geyik Dağları. Uygun. Kayseri Erciyes Dağı. Uygun. Ö S Y M sordu. Aşağıdakilerden hangisi yaylacılık faaliyetlerine uygun değildir? İki seçenek söyleyeceğim. Kayseri, İzmir. İzmir olacak. Ama hocam Kayseri'de İç Anadolu bölgesinde İç Anadolu bölgesi düz falan filan diyenler. E, Erciyes Dağı Türkiye'nin en yüksek dağlarından. Onu ne yapacağız? Tamam. Evet. Artvin Karçal Dağları yüksek. Fakat İzmir Bozdağlar hayır. Yani bu sorunun hangi sorudan mülhem yapıldığını anladınız değil mi? Yakın geçmişte sanırım iki bin yirmi üçte sordu Ö S Y M o soruyu. Biz o sorudan yepyeni bir soru ürettik.
Yani Ö S Y M kendi sorularını maya olarak kullanır demiştim ya hani. Biz de onu yapıyoruz. Peki hocam, geçiyorum. Afyonkarahisar çevresinde seracılık faaliyetlerinin yapılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Nedir seracılık faaliyeti? Kapalı mekanda yapılan tarımsal faaliyet. Kapalı görüyorsunuz. Ya şeffaf işte naylonlar vardır ya da işte cam kullanılır. Tamam mı? Güneş ışığının içeriye girmesine engel olmayacak. Fakat ısının da kaybolmasına, gitmesine engel olacak. Yani mantık da bu. Tamam mı? E peki hocam nerede olur? E tabii ki kış ılıklı olan yerlerde biz sera tarımını yaparız. Antalya, Mersin, İzmir, değil mi? Buralarda. E peki hocam Afyon ne alaka? Çünkü Akdeniz ya da Ege kıyılarında değil. İşte serayı ısıtacak bir ne bileyim ısı kaynağınız varsa sorun yok. Tamam. İşte o ısı kaynağı nedir? Nedir? E tabii ki termal sulardır. Evet, Ö S Y M sıcak sular ve sera tarımı bağlamında çok söyledik. En, eninde sonunda bizi duydular. Sordu soruyu. Yani Afyon ve Ankara Kızılcahamam bu iki yeri sordu. Fakat tekrar soracak. Hiç kaçışın yok yani. Ve içinden iyi ki hocam inşallah sorarlar dediğini duyar gibiyim. Çünkü mantığını kavradın diye düşünüyorum. Evet. Yani şey yok değil mi böyle anlamayan var mı? Ya bir zamanlar bu hatayı yaptık biliyor musunuz gençler? Ne demek ya anlamayan var mı? Belki sen anlatamadın. Ben artık onun yerine şimdi hani canlı derslerde, yüz yüze eğitimde anlamayan var mı demiyorum. Hakaret çünkü o. Anlatabildim mi diyorum. Anlatabildim mi? Ondan sonra bazı densizler çıkıyor. Evet evet anlatabildiniz ya. İyi yani anlatabildiniz. <laughs> Evet. Peki devam. Bursa, Muğla ve Mersin illerinin sıcaklıklarını, özelliklerinin sıcaklıklarının özelliklerinin birbirinden farklı olmasında etkenlerden hangisi bu durumun nedeni olarak gösterebilir? Bu üç ilin sıcaklıkları farklı imiş. Bunun sebebini soruyor bize. Enlem, yükselti, denizellik. Unutma, üçü de deniz kıyısında. Bak Bursa, Muğla, Mersin, tamam. E peki üçü de deniz kıyısı ise yükseltileri aynıdır. Denizellik özellikleri aynıdır. Tek farklılık enlemdir. Onun için sıcaklıklarının farklı olmasının sebebi yalnız birdir diyoruz. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış yerlerin hangisinde yıl içinde düşen yamaç yağışlarının oranı daha fazladır? Hmm. Neydi yamaç yağışı? Bir dağ olacak, bir de deniz. Dağlar kıyıya paralel uzanacak ve dağlar kıyıya yakın olacak. İşte denizden gelen nemli hava şöyle.
Şurada deniz var. Deniz. Denizden gelen nemli hava dağ boyunca yükselecek ve yağış bırakacak. Değil mi? Heh. E peki bu durum nerede olur? Bu durum bir numarada olmaz. Çünkü dağlar kıyıya dik uzanır. Hocam beş numarada olması lazım ama dikkat. Aladağlar kıyıya uzak, kıyıya yakın olması lazım. dört zaten olmaz. Ele gitsin. Ele gitsin. Ha, cevap iki mi üç mü? iki mi üç mü? iki. Neden üç değil hocam? Çünkü Canik Dağları da Aladağlar gibi kıyıya uzak. Fakat Küre Dağları kıyıda şöyle. Onun için cevap iki olacak. Bence çok güzel bir soru oldu. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazın gençler. Bak o klasik cümleyi yine söyleyeyim. Bak siz beğenirseniz sorun yok. Yengeniz gibi hani. Ama beğenmezseniz ben başlarım. Elime sağlık. Pek de güzel olmuş. Falan derim. Dikkat. Peki hocam Türkiye'de yağışın en fazla olduğu yerler Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Batı Akdeniz yani Antalya civarı, Aladağlar, Amanos Nur Dağları, Güneydoğu Toroslar ve Antalya. Antalya ne? Ve Hakkari. Ve Hakkari. Peki hocam, peki hocam. Geçiyoruz. Aa, geçemiyoruz. Çünkü bitmiş. Evet, sarmal testimizi tamamladık. Bir sonraki dersimizde artık madenlere geçiyoruz. Madenler dersimizde görüşmek üzere.